Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ismini vermek istemeyen takipçimizin evine hasar dosyası oluşturmak için gelen kadınla neler yaşadığını anlatan gerçek yaşanmış itiraf hikayesini anlatacağım. Keyifli seyirler. Oturduğumuz dubleks evi banka kredisiyle 2 yıl önce aldık. Halen de kredisini ödemeye devam ediyoruz. Bu kış Antalya'da inanılmaz yağmurlar oldu. Bu yoğun yağmurlardan sonra evim çeşitli yerlerinden su aldı. Kredi ödediğimizden dolayı doğal olarak sigortası var. Bununla ilgili hasar dosyası oluşturmak için sigorta şirketini aradım ve hasar dosyasını oluşturdum. Aradan 2 gün geçmişti ki bir kadın aradı ve konu ile ilgili yarın ekspres göndereceklerini ve uygun olup olmayacağını sordular. Ben de kendilerine programımı ona göre ayarlayabileceğimi söyleyip ertesi gün evde ekspres beklemeye başladım. Eşim de çalıştığı için evde yalnız olacaktım. Saat 1 gibi ekspres geldi. Ekspres Esra adında bir afetti. Esra Hanım yaklaşık 1.70 boylarında, kumral, yeşil gözlü tam bir fit hatundu. Ben de 1.80 boyunda ve ne tesadüftür ki kumral ve yeşil gözlüyüm. Hatuna kapıyı açınca direkt göz göze geldik. İçimden çok hoş bir hatun diye geçirdim. Ama buraya gelme nedeni hasar dosyasında beyan ettiğim hasarları yerinde tespit etmekti. İçeriye davet edince bir şeyler ikram etmek istedim. Ancak gidecek birkaç noktam daha var. O yüzden acele etmeliyim dedi. Ben de kendisine saygı duydum ve hasar bildirimi yaptığım bölgeleri fotoğraflaması için kendisine gösterdim. Binanın üstüne de çıkmak istedi. Çünkü su alan bölümlere nereden su sızmış olabileceğini resmetmek istiyordu. Oraya çıkmak içinse binanın iç kısmında duvara monte edilmiş dik metal bir merdiven vardı. Esra Hanım buradan çıkarken ayağa kaydı ve düştü. Ben aşağıdan tuttum ama buna rağmen ayağı burkulmuştu. Canı acıyordu. Hastaneye götürmeyi teklif ettim. Ancak önemli bir şey değil herhalde. Biraz dinlensem geçer dedi. Ben de evde ecza dolabında kas gevşetici falan baktım. Biraz araştırmadan sonra ayağına sürmem konusunda öneride bulundum. Canı acımıştı. Ama kibarlık yapıyor, zahmet olmasın size diyordu. Hoş hatundu. Ama ben tamamen yardımcı olmak niyetindeydim. O da aynı şeyi düşünmüş olacak ki kabul etti. Pantolonun paçasını diz bölgesine kadar kıvırarak işe başladım. Yavaş yavaş canını acıtmadan masaj yapmaya çalıştım. Teni pürüzsüzdü ve ayakları çok bakımlıydı. Bir müddet sonra parfümü içimi gıcıklamaya başladı. Aslında sadece parfümü değildi. Beni etkilemişti. Ben farkına vardığımda Esra ayaklarındaki masaj yapılan bölgeye değil, benim önümdeki kabarıklığa bakıyordu.
Ne zamandır gözü oradaydı bilmiyorum ama dalmıştı. Nasıl oldu dediğimde boğuk bir sesle çok güzel, devam edin lütfen dedi. Ona ağrı daha yukarılara da yayılmış olabilir. Üstlere doğru da yağlamamız iyi olur. Rahat olman için pantolonunu çıkaralım dedim. Peki nasıl istersen dedi ve devam ettik. Yavaş yavaş usul usul devam ettim. Bir süre sonra her şey kendiliğinden devam etti ve işi bitirdik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, esen kalın.